Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte birbirinden güzel, birbirinden anlamlı üç aylar mesajlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Tüm Müslüman aleminin, tüm e, insanlığın üç ayları mübarek olsun. üç aylarla ilgili tüm detayları bu videomuzda sizlere aktarmaya başlayalım. Ve üç ayların e, mesajlarını resimli bir şekilde paylaşabileceğiniz mesajları sizlere sunalım. İçinde bulunduğumuz bu günlerin kalplerimiz imanla dolmasına vesile olması duasıyla üç aylarımız mübarek olsun. üç aylar boyunca edeceğimiz her duanın bilincinde olmayı ihmal etmeyelim. Bol bol dua edelim, Rabbimizden isteyelim. üç aylar Müslüman aleminde mübarek olsun. Recep ayı ile başlayan üç aylar silsilesinin önemini hiçbir zaman unutmayalım. üç aylarda edeceğiniz dualarda birbirimizi hatırlayalım. Ellerini semaya, dillerin duaya, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği mübarek üç aylarınızı kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. üç aylar biliyorsunuz iki bin yirmi üç senesinde yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi günü başlamakta. Recep ayı ile birlikte üç aylar başlıyor. Ardından Şaban ayı ve Ramazan ayı ile üç ayları e, bitireceğiz. Ardından e, Ramazan bayramı gelecek. Şevval ayı ile birlikte sonra Kurban bayramını bekliyor olacağız. E, üç aylar biliyorsunuz E, önemi büyük. üç aylar içerisinde ilk kandilde Regaib Kandili. Bunu da hatırlatmış olalım. İlk kandilimiz Regaib Kandili. Diğer kandiller de e, peşi sıra e, gelmekte Şaban ayıyla birlikte. Bu videomuzda birbirinden güzel iki bin yirmi üç senesi için üç aylar mesajlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.